Ayranlı çorba için malzemelerimiz hazır. Yoğurdumuz süzdü. Bak kalıp gibi olmuş, güzel olmuş. Bunu boşaltalım. İyice özeyelim, içindeki topak kalmayacak derecede. İçine yumurtasını da katıyorum. Bir yumurta sarısı. Yoğurdumuzun kesilmemesi için yumurta sarısı önemli. Ben akını katmıyorum yumurtanın beyazını. Sarısı yeterli oluyor. Şimdi suyumuzu katalım. Bardak bardak ekleyelim ki ayran kıvamına ulaşsın. Ateşimizi sonra yakalım. İyice özeyenden sonra karıştıralım çorbamızı. Ben kırık yarmayla yapacağım. Önceden pişirdim, dondurucuya da attım. Biz kırık yarma diyoruz ama buğday olarak da geçiyor, kırık buğday. Böyle nohut, fasulye satan yerlerde bulunur. Hani bir de şeyi söyleyeyim. Benim yoğurdum doğalıdır. Siz marketlerden alırsanız eğer tatlı olursa süzmenize de gerek yok. Bizim köylü yoğurtları tabii ki durdu muydu bir hafta falan ekşiyor. O yüzden süzdürmemiz lazım. Süzünce tabii daha tatlı oluyor. Şimdi ateşimin altını yakayım. Ateşim de yandı. Yavaş yavaş ağır karıştıracağım. Bak tuzunu saymayı da unuttum da tuzunu en son atacak. Tuzunu zaten pişerken atarsak yoğurdumuz kesilir. Yani lorlaşır, biz kesilir diyoruz da her yerin her yerin konuşma şeyi farklı, dili, şivesi. Şimdi yavaş yavaş karıştıralım çorbamızı. Çorbamın iç malzemelerini de hazırladım. Yoğurdunu koydum, yavaşça karıştırdım. Yaş nane, kuru nane, dondurucuya atmış olduğum yarma, kırık bulgur da diyorlar ama ben yarma önceden attığım, bir kaşık da tereyağı. Çorbamızı karıştırdım. Biraz su daha ekleyebiliriz. Evet, hiç kesilme falan olmadı. Karıştırırken harlı ateşte karıştırdım. Çok güzel oldu. İçine yarmamızı da atabiliriz. Bazı yörelerde ayranlı çorba diyorlar. Bazıları da yoğurt çorbası. Biz genelde ayranlı çorba diyoruz. Çocuklara da çok faydalı.
Evet. Bu birazdan erir. Hafiften de bununla karıştırdım mıydı? Bu kaynayana kadar karıştırmanıza da gerek yok. Çünkü süt kaynadı ya. Süt diyorum. Yoğurt. Kaynadığı için yoğurt ayran kesilme olmaz. Şimdi içini de yapalım. Çorbamızın tereyağısını da koydum. Erimeye bıraktım. Çorbamız da bir taraftan kaynıyor. Yağ eridiği zaman içine katacağız. Evet, tereyağımızı nanemizi de katıyoruz. Birazcık kavuruyoruz. Çorbamız da kaynıyor bu arada. Altını kısalım. Tereyağımız da oldu. Birazdan katacağım. Altını söndürelim. Evet, çorbamızın iç harcını da kattık. Nanesiyle tereyağını çok güzel görünüyor. Biraz daha kaynasın. beş on dakika yaş nanemizi de katıyorum. Yaş nane arzuya göre katılabilir. Piştiği zaman da paylaşacağım size. Evet, çorbamız da pişti. Yaş nane atacağınız diye bir şey yok. Ben bahar mevsimi olduğu için yaş nane boludu attım. Biz sevdiğimiz için arzuya göre kullanabilirsiniz. Hepsi de güzel yakışıyor. Tuzunu atacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Söndürenden sonra atıyorum tuzunu. Ayranımız kesilmesin. Bazen de çekim hataları oluyor. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla heyecanıma verin. Ayran yerine de süt kullanabiliyorum. <laughs> Süt kelimesini. Evet. Üzerine biraz da pul biber katalım. Arzuya göre katabilirsiniz. Afiyet olsun.